Arkadaşlar herkese hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar dilerim. Çünkü dakikalar kaldı. Yetişmemiz lazım diye hemen apar topar bir video çekeceğiz. Halil abinin kuşlarından çok talep vardı biliyorsunuz. Paylaşıldı Halil Erdoğan abimizin arkadaşlar. Onun kanallarından bir tanesi burası Ramazan abi.
Serkan.
Serkan. Ha, şey, özür dilerim, Serkan abi.
Serkan.
Şimdi Serkan abiyle diyaloğa geçtik. Zaten burada farklı bir tane kuş yok arkadaşlar.
Yok, bir tane bile yok.
Ha, hepsi Halil abinin kapısından yavru, he, yavruyken alınan, burada sezon sezon oraya her gittiğinde abi şunu götürüyorum diye aldığı kuşlardır.
Tabii. on beş senedir aynı kuşlar. Evet. Tabii.
Onu size Halil abi de belirtecek zaten arkadaşlar.
Tabii.
Farklı bir tane bile kuş yok abi.
Yok.
on beş senedir burada Halil abinin kuşlarını besleyen Serkan abinin yanındayız arkadaşlar.
Evet. Evet.
Zaten Halil abi part iki yapacağız paylaşımı da.
Evet.
Öyle de yapsak olur.
Tamam.
Şöyle bir etrafı bir göster. Burası gölün kenarı burası.
Tabii gölün kenarı hemen. Kazıklar ne gözüküyor zaten.
Evet. Abi burada çoğu zaten uçmuş arkadaşlar. Aldığım kuşlar eke kuşlar.
Tabii. Tabii eke.
Ee, Serkan abi eşe atmış kuşlarını. Çok atmıyorum diyor. Bak ben üç takım atıyorum.
Ha, üç tane. Evet.
Keyfe keder besliyorum ben. İyisi de Halil abideydi. Ben de aldım besliyorum kardeşim diyor.
Evet.
Gelin bakalım.
Gel.
Eşe atmış şu anda. Arkadaşlar size vereceği kuşları siz eşe atacaksınız. Dişiler erkekler ayrıydı bakın.
Tabii tabii.
Yine söyleyelim. Böyle dişler, dişileri biraz hızlı olmaz. Dişileri şu kümesten aldık arkadaşlar. Erkekler bu kümesteydi. Biz şimdi birleştirdik.
Evet, birleştirdik hepsini.
Şimdi Serkan abi de size takılmayacağını yine Halil abiyle beraber hangisini hangisini bulacağınızı söyleyecekler.
Tabii.
Sen geç.
Yani kuşlar kendi kuşlarına da kırabilirler. Aşağıya da gelir bu kuşlar.
Sen oradan ver abi.
Ya bizim kuşlar şeydir. Hani hakimiyetleridir. Kanat patlatmazlar. Sağa sola düşmezler öyle taklada kolay kolay.
Valla senin kuşlardan abi memnun kalındı yani şimdi.
Evet. Evet. Bak bu benim beyaz erkeğim vardı.
Beyaz beyaz erkeğin yavru.
Bir arkadaşa emanet verdik. Kaybetti. Bunu da saklıyoruz. Bu da en kötü altı yedi yaşında. Çok yavrusunu uçurduk. Hani alsın arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle çok güzel bir erkek.
Tabii.
Dumanlı erkek. Bunu neyle takımlayacağız abi?
Bak bunu da takımla bunu bak.
Gök dişi uçurdu.
Bak bunu bu kuşla takımlayalım. Bunu sana videosunu atacağım. <clears throat> Paylaş. Bir bak kuş nasıl fışkırıyor.
Bu burada uçtu değil mi abi?
Abi tabi tabi yirmi tane yirmi iki tane yapıyordu. Çok metrajlı ve tempolu kuş.
Serkan abi dedi ki bak ki gök dişiyi sana vereceğim, kızını ben eşe attım dedi.
Tabi kızı biz de yine damızlık ayırdık.
He.
Anneye veriyoruz. Bunun erkek kardeşi de var bir tane. Şimdi onu da vereceğim.
Tamam abicim. Bunun da videolarını paylaşırım ben araya.
Bu değil mi kardeşim?
Maşallah.
Maşallah.
Ya o da. Yok o şeyin dumanlının yavrusu işte o da.
Ha dumanlının yavrusu büyük erkeğin.
Bak bak dumanlı.
Az öncekini.
Büyük erkek yavrusu.
Ha büyük erkeğin yavrusu. Bak bu da erkek. Büyük erkeğin yavrusu. Zaten bunlar şekilli bak.
Bak onun dişisi de şu dumanlı kirli. Yine aynı takım.
Kardeşi değil mi?
Yok kardeş değil bu.
Ha eşi.
Eşi.
Ha bunların ikisini takım yapıyorsun.
Ha.
Şu koyu olan bunun dişisi.
Makaslı koyu olanla o uzun erkek ikisi bir takım kardeş.
Tamam abicim. Al kardeşim.
O dumanlı kirli erkeğe ver Serkan.
Şöyle bir işaret var.
Gökün kardeşi bu mu?
Dişiyi kaybetmiyor olsun.
Heh.
Ona takım.
He.
Gökün kardeşi.
Bak kanadı kırılmış herhalde çıkıyor.
Yok dövüşüyor abi.
Bak bu da Gök'ün kardeşi. Gök erkeğin, gök dişinin.
Şu gökün. Ha. Ha, gök dişinin yumurta kardeşi mi bu?
Erkeğe he. Yani erkek kardeşi, yumurta kardeşi.
Bak şu kirliye o aynı bak.
Tamam abi.
Bunlar.
Şu kanatları kesik olan erkek. Şu
Bak bunlar zaten bir tarafı olmazsa olmazlardan, kirlilerden.
biliyorum abi.
Tabii. Bu da onun, bunu da ona takım yapalım kardeşim.
Lan kutuyu. Bıyık.
Kirli perçemi.
Abi bu uçuyor dediğin dişi değil mi?
He uçuyor.
Hazır mı?
Hazır he. Ben vakit bulamıyorum, uçuramıyorum ama hazır yani şu anda. Kanat
Anladım.
Ya alan uçurabilir yani.
kuyruk geldi. Çok kızgın eş atmak lazım.
Serkan yavruyken taklayı çevirttirir, keser, eke uçurur.
Tabii keserim ben. Yazın uçurabilirim.
Bu yavru uçurmayı sevmez.
Anladım. Bu bu hazır arkadaşlar.
Hazır bu. Kanadı kuyruğunu dizmiş.
Buraya geldiğimde dişi dedi ki bunu çıkartmayın.
Tabii.
Kalktım mı dedi uçuyor. Kanattan dizmiş, heyecanlı biraz abi. Bakın abi işte bakın. Aydın Ataman olmaz kirlilerinden arkadaşlar.
O da üçüncü takım oldu değil mi?
O kuşlar.
O da yine onlara girer. Boz gibi.
Bundan bir tarafı dumanlı kirli ver. Dumanlı kirlinin kızı değil mi bu?
He.
Büyük erkeğin.
Kızı, kızı.
Bakın bu da
O büyük erkeğin kızı bu da. Araplara kırdık biz bu kuşları.
İşte bir kardeşine eşe attım ben onu şey, Gökhan'ı.
Evet. Pamuk gibi baksana.
güzel bir dişi arkadaşlar.
O da oyundu. Ben uçuramıyorum diye çıkaramıyorum diye.
Bıyıklı. Hafif bir gizli perçemi var.
Bunun da, buna da erkek bunu mu veriyorsun?
Bu da oyundu bak. Bu da erkek. He. Tamam mı?
Bak Araplar da bu ikisi eş kardeş.
İki bıyıklı abi.
İki bıyıklı. Zaten bıyıklı bunlar.
Bu da bıyıklı.
Tabii. İki bıyıklı da bir takım.
Çok sıkı kuşlar abi.
Beş takım oldu herhalde değil mi şimdi orada? Tam beş takım oldu.
iki, dört, altı, sekiz.
Beş.
Dur.
Beş takım.
Dur abi. dört takım, dört.
Dört takım. He. Dört takım.
dört takım abi.
O zaman abi, o zaman erkeğin yavrusu. Babasını eşe attım ben bunu. Bunu hiç, bunu hiç uçurmadım ya.
Bunun dedesi benim orada kınalı dedin ya. Halil abi bu iyi fışkırır dediğin güçlü.
He he he.
Onun torunu bu bak. Onun oğlu burada Serkan'da. Buna da bir erkek ver baba.
Güzel bir dişi de arkadaşlar.
Tabii.
Böyle kayık gibi varlar. Üstüne bin şu gölde gez abi.
Çok güzel ya. Bunlar zaten bak pamuk gibi. Ben sert kuşu. Hele sert kişiyi hayatta sevmem, beslemem de. Bu erkeği de ona mı kardeşim?
He, bu da ona gidiyor. Aynı gibi.
Beyaz boncuklu, dumanlı kirli, bıyıklı.
He.
Bıyıklı. O da bozdumanlı kirliye takım yani baba. Beyaz boncuk.
Beyler bu kuşlar Halil abinin.
Onda babasının kediydi ya o.
Bakın arkadaşlar yine söylüyorum. Bunların bütün ebededeleri o Halil abide.
Bunun babasına kediye.
Kediydi o.
Kardeş severek beslediğimiz kuşlar. Bunlar bizim
Abi kuşların hep bir kenarında bir yerinde bir ince bir işaretlemişsin hayvanları. Karıştırmayın diye. <laughs> Baksanıza bunda orta kuyruğunda şöyle ufak bir kesik var abi.
kırılmış, kavga ediyorlar
Kırılmış mı?
Kırılmış.
ya, dar ya.
Şimdi Temin buraya girmişler.
He.
Arkadaşlar bunlar bizim elimizden çıkaracağımız kuşlar değil bak, onu bir kere bir daha
Bunun da yine kardeşinin videoları var.
Doğru
söyleyelim ya.
Dumanlı kirlinin kardeşi Ali.
arkadaşlar. Ben buraya başka bir yere
Hangisi?
Ben de videoları var ya şurada canlı yayın yaptım.
geldim kuş almaya.
Öyle mi?
He.
Söyleyeyim abi. Abi kuşlar çok içime de sinmedi arkadaşlar.
He.
Dedim Halil abi aradım. Abi dedim buraya kadar geldik. Geri çevirme bizi. O da dedi gel Baki dedi. Serkan'ın yanına gidelim.
Bak bunu ben bir canlı yayın yaptım burada, bir dumanlı kirli çekmiştim. Onun kardeşi değil mi?
He onun kardeşi. Kıray.
Bu dişiye de bir erkek ver baba şimdi. Maşallah lan. Oğlum bize yanar döner dişi lazım. <laughs> Sen niye veriyorsun yanar dönerleri lan?
Sen ben onu şey yapmıyorsun, sen verdin ya. Şey yap.
Senin niyetin yoktu demin dedim de ben söyledim ver diye.
He.
<laughs>
Ben şura açılsın da şu eşyatları şunu içeri alacağım dersin ya.
Bak kardeş. Bu boncuksuz değil mi? Boncuksuz makaslı dumanlı kirli de yanar dönerin eşi.
Şimdi bu yana döne karıştırmam da ona ben bir işaret bulayım abi sana zahmet.
Bir işaret koy ona.
Heh.
Heh. Tamam.
Tamam, bu yanar dönerin kaç kuyrukmuş lan?
Maşallah. on iki de bayağı şeydi. on iki ya değil mi?
on dört abi ne?
on dört mü? on dörtmüş lan.
<laughs> Şaşırmam, on dört kuyruk.
He.
Çek.
Onda da ne biçim atış var o dumanlıda da.
Uçurdun mu onda?
He uçurdum, onu da uçurdum.
Bakın arkadaşlar yani ne yaptıklarını sormayı unuttuk ama bak onda da mü-
Tabi tabi çok su. Evet.
Dumanlı, dumanlı.
muhteşem atımlar vardı.
Çok kuyruğu olan var ya, o beyaz boncuk değil de öbürü.
Tamam. Bu kırmızı boncuklu erkeği uçuruculara mı veriyoruz şimdi?
Bu Arap ne?
He o da başlıyor yani.
Bu mu?
Tamam.
He, he, he erkek.
Erkek değil mi bu?
Bunlar uçuruculara gidecek arkadaşlar.
Tamam. Turuncu boncuk.
Bunlar uçan kuşlar.
Ha, şu da yeni yeni başlıyor.
Bu da erkek.
He.
Ha bu ikisi de erkek.
Erkek erkek.
Tamam.
Tamam abi.
Erkek de şu Arap kaldı.
Bu da perçemli bıyıklı. O hangisi?
Bu da kedinin ya, eki Arap vardı ya işte onun bir tane bebesi var. Başka da yok zaten.
Büyük erkeğe.
Silik silik Arap'ı ne?
Ee, benim yirmi yaşında kuşum vardı. Kediydi, bir tane oğlunu saklamıştı Serkan.
Bir de ne olur? Dursun istersen koy.
Silik Arap. He?
Dursun istersen. Yetişiyor şeyse dursun.
Hani illa tek satarsan, tek verirsen tek ver ya.
Uçuyor mu?
Versin vursun da.
Başlamış mı? Ne durumda?
Bunu hiç uçurmadık tek ya.
Bunu
Bu babası mı şey
Var mı?
sakladık ya bunu.
yap dedi. Uçurmadım. Geçen sene bir yavrusunu başlat dedim. Bu sene de öyle kafama göre bir dişi bulup eşe atmadım yani.
Ee, bu da uçuruculara gidecek. Dumanlı kirli perçem.
Atmaca al dedi ya.
Arkadaşlar kuşlarına girmek isteyen bunu alsın ya. Ver bu da git.
Anladım.
Ha.
Kendi kuşlarına girsinler diyor.
Tabi tabi girsinler.
Abi ben bunu bizim başkanın kuşlarla elimde dişiler var.
Onun anası da boz, boz dumanlı.
Onlarla çıkarsam ne olur?
Abi gir gir hiç şey yapma.
Ki var.
Onda da atış var. Geçen sene kardeşini başlattım mı abi? Hepsi var.
Bunun bir tane daha vardı buluttan atan bir şeyi kardeşi.
Evet. Kardeş.
Bunu da başkanın dişilerle çıkartacağım abi.
Hatırlıyor musun?
Bakın Halil abi olur diyor.
Tamam. Silik Arap.
Ben silik Arap. Onun babası aynı yanar döner gibiydi.
Bu da bizim şeylerden kardeş.
Bakıcılar o.
Opa kuş.
Bakıcılardan.
<laughs> Al koy yerine.
<laughs> Abi şimdi Halil abiden alacağımız aldık. Bu kadar zaten abi, sağ olsun.
Yani kuş yok, başka kuşumuz yok.
Elimizden geleni yaptık.
Vallahi boş gitme işte, biz aklımızda bura yoktu aslında.
Allah razı olsun. Biz başka yerden alacaktık arkadaşlar.
He.
Orada olmadı. İçime sinmedi. Kuşları gördüm. Çok içime sinmedi.
Serkan da bu ara biraz gelip gidemiyor, işler yoğun.
He. Sonra demeyin abi Kemal Sunal gibi.
He.
Az önce Mahsun'a dedim. Lan kardeşim sana güvendik. Senin için kuş aldık. Kuş böyle çıktı demeyin. Kemal Sunal'a diyor ya abi.
Elin ısınırsa.
Biliyor musun o filmi?
He, biliyorum.
Ya diyor ki oğlum diyor sana güvendik sen bizi diyor niye böyle yapıyorsun diyor ya. yüz numaralı adamdı. Halil abi aldık. Şey Halil abi aldık yanımıza.
Arkadaşlar şimdiden alan arkadaşlar güle güle beslesin. Yine ben yayında girer, hani yayına bağlanırım.
Evet. Çok gerek yok senin artı bir şey söyleyeceğin abi orada.
He, yani ben söyleyeceğimizi söyledik zaten.
Yani biz tanıtımı çekiyoruz abi.
Tamam.
Bakın adamlar besliyor arkadaşlar o kuşları. Bak dişileri oradan aldım, erkekleri oradan aldım abi.
Tamam canım, dişiler var da orada üç dört tane ayırdım. Onları da epey atacağım şimdi. Üç tane oraya koyacağım.
Evet.
Orayı boşalttım ki.
Bu kadar abi söyleyeceklerimiz.
Buraya kuş girmez. Buraya dışarıdan kuş getirip eşe meşe Serkan zaten atmaz.
Evet.
Kimseden de almaz. Benim oradan işte on dört on beş senedir getirdiği kuşların yavruları, torunları.
Evet.
Abi şu yavruyu ben götüreyim, uçurayım der. Alır getirir, uçurur. Keser kanadını, damızlık yapar. Hoşuna giderse. Hoşuna gitmezse gel Halil abisine verir.
<laughs>
Ha buradan bir yavru verdi mesela bizim arkadaşlara. Eke seyrettik. kırk yedi tane yaptı Arap. Kaybetmişler şimdi.
Maşallah.
Abi onlar da gökbeneklerle Arapların kırmasından. İnşallah onlardan üretelim, sana verelim onlar. Şimdi yeni eş attık.
İnşallah abi gene onlardan da göndeririz.
Ya iyi de üretemiyoruz kardeşim. Ha bak.
Doğru. Doğru.
Geçen sene bir tane en son ben uçurdum.
Abi ne geliyorsa iyinin başına geliyor ya. Kötüye bir şey olmuyor.
Üremiyor kardeşim ya.
Kötüyü bir kenara atıyor. Kendi kendine bakın yüz sene oluyor.
En son ben dedim la ver ben götüreyim, ben dedim üreteyim bari dedim de ikna etmeye çalışıyorum işte. Yumurta da abi. <laughs>
Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Sağ olsun Serkan abi de bizi ikilemedi. Vallahi hiç konusu bile olmadı. Geldik pat diye aldık kuşları gidiyoruz abi.
Evet. İnşallah.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar.
İftara yetişelim baba. Ezana üç dakika var.